Türkiye tarihinin en büyük felaketini yaşıyor. Kahramanmaraş merkezli depremler on ilde büyük kayıplara ve koca bir enkaza yer bıraktı. Yaşanan afetlerin ardından tüm Türkiye yardım için seferber oldu.
Allah milletimizden de devletimizden de razı olsun. Her biri bir yandan yardım ediyor, el atıyor.
İşte onlardan biri de Konya'da Meram Yeni Yol hattında dolmuş şoförlüğü yapan Şefik Keleş.
Orada insanların mağdur olduğunu gördük. Yani insanların bir arayış içinde ve e, ne bileyim tedirgin hallerini gördük ve e, kendilerini emin ellerde hissedecek yerlere gitmek istediklerini gördük biz orada.
Bu milletten Allah razı olsun, bu devletimizden Allah razı olsun. Başka hiçbir şey demiyorum.
Asrın felaketinin Malatya'da büyük yıkıma neden olduğunu duyan Şefik Keleş, babası Mehmet Keleş'le birlikte hiç tereddüt etmeden depremzedeleri taşımak için Konya'dan Malatya'ya doğru yola çıktı.
E, Malatya'dan depremzede aileleri biz Konya'ya getirdik ve onları burada AFAD ekiplerine teslim ettik.
Onlar bu işi gönüllü olarak yaptı.
Biz bu işi tamamen gönüllü olarak kendi imkanlarımızla yaptık. Yani herkesten e, yani elinden geleni yapmasını tavsiye ediyoruz.
Doğru ya, kim yapmazdı ki Türkiye tek yürek olmuş acıları sarmak için yoğun çaba gösterirken?
Bekle bekle, birazdan itfaiye gelecek, sakin olun.
Yani insanlar orada elimden ne gelir diye düşünmeli ve e, elimizden gelenin fazlasını yapmak için çaba sarf etmeliyiz.
Kontv Haber ekibi de yedi gün boyunca Malatya'daydı. Görev değişikliği için Malatya şehirler arası otobüs terminaline gittiklerinde gördükleri manzara karşısında duygularına hakim olamadılar.
Maçlı'ya geldik, otogara geldik, Konya'ya araç var dediler ve geldik ki ne görsek hemen sağ tarafımızda Meram Yeni Yol dolmuşu. Evet, Malatya'dan bir gün deselerdi ki bana Malatya'dan Konya'ya Meram Yeni Yol dolmuşuyla gideceksin, inanmazdım. Evet, anında şahit oldum. Vesile olandan Allah razı olsun, Muharrem Başkan'dan da Allah razı olsun. Tüm ülke seferber halinde. Şefik Hocam da bize şoförlük yapacak. Allah'ın izniyle Malatya'dan Konya'ya doğru yola çıkacağız.
Kontv Haber ekibi de Malatya'daydı. Onlar da bir haftayı geçen bir süreçtir oradalarmış ve Konya'ya dönüş yolundaylarmış. Bizle karşılaştılar, onlar da çok mutlu oldular. Ve bizimle birlikte Konya'ya kadar bir yolculuk yaptılar.